Adalet Bakanı'nın da önemli bir görevi ve rolü olacağı kanaatini taşıyoruz. Dolayısıyla bu sürecin hukuki bir zeminde yürütülmesinin önemli olduğunu ifade ettik kendisine. Kendisi de her türlü desteği zaten şimdiye kadar sunduğunu ama bundan sonra da bu süreç içerisinde sürecin ilerlemesi açısından hukuki ve yasal zeminde yürümesi için görev üstleneceğini ifade etti. Bu anlamıyla önemli bir görüşme oldu, olumlu bir görüşme oldu. Biz kendisine tekrardan teşekkür ediyoruz. Birazdan Sayın Davutoğlu'yla görüşme yapmak üzere Gelecek Partisi'ne gideceğiz ve görüşmelerimizi sürdüreceğiz. Sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz.
Sayın Buldan bir sorumuz olabilir mi?
Açıklama yapacağız.
Buyurun, bir dakika.
Evet. Değerli basın mensupları, evet, Adalet Bakanı Sayın Tunç ve yardımcılarıyla verimli bir görüşme yaptık. Sürecin geldiği bu aşamada hukuki zemin çok önem taşıyor. Sürecin sağlam ve sağlıklı ilerlemesi ve istediğimiz barışa, hukuk devletine, demokrasiye doğru ilerlemesi için Adalet Bakanlığı özel bir konumda duruyor. Çok fazla çalışma yapılacak bundan sonra elbette. Biz kendimiz bu çalışmalara zaten elimizden gelen her türlü katkıyı yapıyoruz ama bakanlıkla istişare, diğer makamlarla istişare gibi çok önemli. Adalet Bakanlığı'nın bu süreçte şu aşamada rolü çok özel. Sayın Bakan da ellerinden gelen her türlü çabayı sarf edeceklerini çok açık bir şekilde söyledi. Sürecin hukuki zemini sağlamlaştıkça ilerlemesi de ve sonuca doğru yürümesi de o kadar kolaylaşır. Buna inancımız var. Bu konuda yapılacak çalışmalara Adalet Bakanlığı'nın katkısının da bundan sonra en üst düzeyde olacağı yönünde kendilerinin de beyanı var. Yine kendisine teşekkür ediyoruz ve hepimize bu süreçte kolaylıklar diliyoruz.
Sayın Selahattin Demirtaş'ın tahliyesine dair bir gündemde oldu mu toplantıda?
Her konu konuşuldu, onu söyleyelim. Detay vermeyeceğiz, soru da almayacağız. Aslında öyle kararlaştırmıştık ama sorabileceğiniz hemen hemen bütün konular bugün konuşuldu, öyle diyelim. Teşekkür ederiz.
Sayın Buldan, özellikle siyasetten ilk grup silah tesliminin ardından silah teslimlerinin kısa süre içinde tamamlanması gerektiği yönünde çağrılar gelmişti. Süleymaniye'deki silah tesliminin sonrasında. Bu konuya ilişkin bir takvim, öngördüğünüz bir takvim var mı? Ne zamana kadar tamamlanmasını bekliyorsunuz?
Bir takvim yok ama süreç belli aşamalarda ilerleyecek.
Aşama aşama gidiyor zaten takip ederseniz. Dolayısıyla bir silah bırakma ya da silah teslimi töreninden sonra yeni bir aşamaya geçilecek. Bu aşamada komisyon aşaması elbette ki. Komisyon aşamasında da yapılması gereken çok şey var. Komisyonun üstleneceği birçok görev ve sorumluluk var. Bu da tamamlandıktan sonra belki başka bir aşamaya geçilecek. Biz her aşamayı kamuoyuyla, sizlerin aracılığıyla zaten paylaşıyoruz. Bundan sonra da paylaşmaya devam ederiz.
Sayın Buldan, silah bırakan teröristlerin siyasete katılma isteği olduğu ve bu nedenle PKK'ya yönelik bir düzenleme olacağı söyleniyor. Buna ilişkin bir şey var mı?
Komisyon aşamasında her şey tartışılacak arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Efendim bir de bir yol temizliğinden bahsedilmişti.
Sağ olun. Teşekkürler.
Bir de İmralı'daki şartlardan. Bunlar geldi mi, detaylandırıldı mı?
Şunu bir şey söyleyeyim.
Ne karşılık aldınız?
Şimdi sevgili arkadaşlar, komisyon kurulduktan sonra bütün bu konuların komisyon gündemine geleceği zaten açıklandı. Komisyon bu amaçla kuruluyor. Bütün bu konular komisyonda açıkça müzakere edilecek ve kamuoyunun da bilgisi dahilinde olacak. O nedenle şimdi bizim ayrıca herhangi bir öngörüde ve beyanda bulunmamız da doğru değil. Komisyon dediğimiz gibi esasen bütün bu konuları parlamento zemininde ele almak için oluşturuluyor ve sanıyorum çok yakında çalışmalarına da başlayacak.
İlk toplantısı
Onu tam bilmiyoruz ama çok yakında. Yani bu hafta içinde diye bilgi aldık. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Kolay gelsin.